Selam arkadaşlar. Bugün GTA videosu çekiyoruz. İlk videomuz.
Abone ve like atmayı sakın unutmayın.
Gerçekten ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. Dur bir ya. Bugün GTA'da gerçek hayat gibi oynamaya çalışacağız. Işıklarda durmaya çalışacağız. Arabaları çarpmamaya, araba çalmamaya çalışacağız. Polis varken birazcık silah kullanabiliriz ama normalde silah yok. Ben gidelim. Nereye gidelim bu arada? Oo, dayım. Önüne bak. Nereye gidelim Ahmet?
Bence o hayalet kıza gidelim.
Hayalet kıza mı? Tamam, hayalet kıza gidelim o zaman. Ama hayalet kız...
15 like gelirse kanlı eve gideceğiz.
Tamam. 15 like gelirse kanlı evdeyiz arkadaşlar. Buradanmış zaten yol da. Hadi yürüyün ya.
Kap yapmayı
Ya şu eve gidiyordur ya da
Onun hikayesini anlatsana. Geldik Fenerli köyü.
geldik oğlum dedim ya, bu dağın üstü.
Hikayesini anlatsana.
Buraya motorla çıkmamız lazım.
Hikayesi.
Efendim?
Her buraya geçtiğimizde herkes hikayesini anlatıyor ya. Arkadaşlarımıza da anlat.
Bir tane kız varmış arkadaşlar. Almanya'dan yok. Normalde Almanya'da yaşıyormuş. Ama Almanya'dan çok farklı bir yere çıkmış. İtalya mı öyle bir yere çıkmış. İşte kız şeye giderken evet üniversite sınavına gidecekken işte uf.
Abu.
Ah be. Ne, ama araba çok kayıyor. İşte üniversite sınavına giderken uçakla gidecekmiş. Uçak bileti yanmış kızın. Ondan sonra kızın annesi kıza demiş ki kızım bak bu işte bir hayır yok, bence gitme demiş. Ama kız ısrar etmiş de gideceğim de gideceğim, gideceğim de gideceğim. Ondan sonra
Tam buradan geçiyoruz.
kız bir kere daha almış şeyi uçak bileti. Bu sefer yakmamış uçak biletini ama işte binmiş, tam giderken tam bu dağın üstünden, şu evlerin üstünden geçerken kız uçakta bir anda kaybolmuş. Öldü mü, kaçırıldı mı, yoksa direkt şey mi, kayboldu mu o bilinmiyor ama işte onun heykelini de şeyini de buraya yapmışlar da araba çok kayıyor ya. Keşke motorla gelseydi.
Full bas. Full bas. Ben bastım, sen de sağa sola yapıyorsun.
Bak.
Dümdüz basıyor sağa sola.
Oğlum.
Tam buralardaydı.
Böyle bir yerlerdeydi de.
Kanlı taştaydı. Aşağıda. Evet şuradaydı. Tam oradaydı.
Evet. Evet.
Allah şuraya bak. Tüm gücümle var. Takipçileri göster bakalım. Arkadaşlar siz de vallahi benimle o kadar uğraştık. Yarım saatlik.
Buradan.
Şimdi boku yedik biz.
Ben sana demedim mi? Ben sana ne dedim? Gezinmeyelim dedim ben sana, değil mi?
Ben asıl sana dedim.
Yalan atma. Ben sana ya bu ne çık?